Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yine çok güzel şöyle çiçekli bir yazmam var. Modelim de bir o kadar güzel. E, modelim ağır ve gösterişli bir model olacak. İsterseniz çeyizleri, isterseniz de yapıp satabileceğiniz çok sipariş alacak güzel şık bir modelle karşınızdayım sevgili hanımlar. Çiçekli yazmaya bu yaptığım modeli, modeli isterseniz e, düz yazmaları da yapabilir, yapabilirsiniz. Sade ve şöyle çiçekli yazmalara da yapabileceğiniz hoş ve güzel bir model. Evet sevgili hanımlar, değerli dostlar, videoma geçmeden önce kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim sevgili hanımlar. Abone olduktan sonra zil butonu çıkıyor. Onu da aktif hale getirirseniz, eğer model merak ediyorsanız e, onu da tamamına basarsanız video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. Şöyle hemen şu güzel renklerde yapacağım. Siz dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Hemen iplerimi kenara alıyorum ve modelime geçiyorum. Evet. Şöyle daha önce zürafalarımı geçtim. Hemen zürafaya şöyle ipimi düğümlüyorum. Hemen bir zürafa yaptım. İki zürafa yapıyorum. Biraz yavaş yapmaya çalışacağım. Ee, birkaç tane takipçim e, hızlı yaptığımı söylüyorlar. O yüzden böyle yavaş yapacağım. Bakın ipimi geriye aldım ve hemen bir önce yaptım zürafanın içine girdim. Ve bu şekilde tekli zürafamın tepesine de giriyorum. Hemen şöyle ipimi bakın şöyle küçük minik bir dağ yaptım. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Tekrar bir ve iki. Hemen ilk yaptığım zürafa yapıyorum. Bakın şu şekilde ipimi de geriye alarak hemen tekli bir zürafam kaldı. Zürafamın içine giriyorum. Şöyle tepesine düğümümü attım ve hemen aşağı atıyorum ipimi. Bu ara modelim olacak. Hemen ikinci zürafamı da yapıyorum. Ve tekrar bakın şöyle ipimi geriye aldım. Ve hemen bir zürafam kaldı. Hemen şu tekli zürafamın tepesine düğümümü atıyorum.
Ve ipimi aşağıdaki şöyle zürafa, hemen yanındaki zürafaya attım. Şimdi bu ara modelim. Şöyle burada model anlattığım için yeterli. Siz altı tane ara model yapabilirsiniz. Ben burada şimdi model anlatımı için sadece üç tane yapacağım. Hemen ara modelimle asıl modelimin arasındaki zürafaları yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şöyle yedi tane e, zürafa yaptım. Bir tane zürafa bırakarak ikinci zürafamı atlıyorum ve şöyle bir yuva yaptım. Hemen bu şekilde kirpik yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane kirpik yaptım. Şimdi hemen şöyle ilk kirpiğe gidiyorum. İkinci kirpiğe attım. Ve şöyle minik bir kirpik yaptım. Hemen tekrar bakın şöyle yuva yaptım ve yuvanın içine girdim. Şimdi bu yuvanın içine kirpik yapacağım. İsterseniz yazmanızı ters çevirebilirsiniz veya eğer benim gibi iki tarafta da yaparsanız bu şekilde kirpik yapacağım. Şöyle dördüncü kirpiğimi de yaptım. Bu şekilde. Şimdi hemen yanındaki kirpiğe atıyorum. Şöyle bakın hafif bir boşluk bıraktım. Şimdi hemen bir diğer kirpiğe attım ve tekrar buraya bir yuva yaptım. Hemen şöyle yuvanın içine girerek bakın ipimi geriye aldım. Tekrar buraya bir, iki, üç ve dört. Buraya da tekrar dört tane kirpik doldurdum. Hemen diğer tarafa atıyorum. Evet. Diğer kirpiği de attım. Bakın şöyle bir küçük bir yuva yaptım. Tekrar yuvanın içine giriyorum. Hemen ben burayı tek dört tane şöyle kirpik doldurup geliyorum. Evet. Bu yaprağa da dört tane kirpik doldurdum. Ve hemen şöyle alt kısma bakın ipimi aşağı indiriyorum. Buradan eğer ipiniz fazla kaldıysa hiç kopartmadan bakın direkt arkadan diğer tarafa ipimi atıyorum. Bu şekilde bakın hiçbir görüntü, ip görüntüsü kalmadan ve modelime devam ediyorum. Şimdi tekrar yedi tane zürafa yapacağım ve tekrar üç tane de ara modelimden yapacağım. Hemen hiç vakit kaybetmeden şöyle bu taraftaki şu ara modelimi de yapıp bu üst modelde tekrar beraber olacağız. Evet, bu taraftaki ara modelimi de tamamladım. Şimdi buradaki e, her birine dört tane kirpik yapmıştım. Burada bir kirpik bırakıyorum. Burada da bir. Ortadaki kirpiğin içine hemen düğümümü attım ve bir diğer kirpiği atıyorum. Ona da tekrar şöyle bir zürafa yaptım. Hemen içine giriyorum ve buraya kirpik yapacağım. Bir, kirpiklerimi uzatmadan kısa kirpikler çekeceğim. iki, üç, dört. dört tane kirpik yapıp hemen bakın ilk kirpiğe ipimi atıyorum ve ipimi bakın şu şekilde iğnemin üzerinden hemen diğer tarafa Bu şekilde geçişimi yaptım. Buraya ilk tekrar ilk kirpiğin içine bir kirpik yapıyorum. Ve diğer kirpiklerin tepesine de bu şekilde kirpik yapacağım. Pardon, zürafa yapıyorum. Tekrar bu şekilde döndüm. İpimi tekrar arkaya doğru attım. Ve tekrar bir kirpik yapıp hemen diğer zürafalara yapıyorum. Tekrar şöyle ipimi geriye doğru aldım. Ve kirpik yapıp son zürafamı da yapıyorum. Hemen tepeye de şöyle bir kirpik yapıyorum. Ve şimdi bakın şöyle aşağı inerken şöyle kirpiklerimi bu kenara da bakın. Şimdi tek tek aşağı iniyorum. Ve bu şekilde tek tek kirpik yaparak şöyle yaprağımı yaptım. Hemen yuvanın içine de giriyorum ve ipimi burada şöyle ipimi buradan kopartıyorum. Ve hemen bir diğer rengime geçiyorum. Buradan da tekrar bakın her bir kenarda bir tane kirpik bırakarak ortadaki kirpiğe ipimi bağlıyorum. Hemen diğer kirpiğe şöyle minik bir yuva yapıyorum. Yuvanın içine girerek tekrar buraya dört tane kirpik yapıyorum. Ve hemen kirpiklerimi de burada da aynı yapraktan yapıp şu iki yapraklarımı da tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle modelimin şöyle güzelliğine bir bakın. Bakın isterseniz sade yazmalara, isterseniz böyle çiçekli yazmalara yapabileceğiniz hoş, şık ve çok da ağır duran bir modelle bugün bu şekilde dilediğiniz renkle dilediğiniz yazmaya yapabileceğiniz çok güzel, hoş ve şık bir model oldu. Evet sevgili hanımlar, umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki modelde, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.